Dikkat edin, giriş kapısı küçücük ama içeride yüzlerce insan var. Kapının anahtarı kapıdan da küçük ama büyük bir kapıyı aralıyor. Kapının arkasındaki heyecanı, bilinmezlikleri, gizlilikleri ufacık bir anahtar açıyor değil mi hocam? Bugün bizim en temel problemlerimizden bir tanesi genç arkadaşlarımız, anahtarlarımız yok. Yani metot bilmiyoruz. Metodoloji. Metot bilmeyişimiz bizi problemlere karşı da savunmasız hale getiriyor. Çözümleyici tavrı bir türlü elde edemiyoruz çünkü anahtar yok. Bunu nasıl açmamız gerektiğini de Kur'an bizlere öğretiyor. Yeri geldiğinde Peygamber Efendimiz'i ana karakter olarak her daim kullandığı gibi örneklikte de kullanıyor. Sahabeyi işin içine koyarak onlar üzerinden bizlere mesajlar veriyor. Bunları neden anlatıyor Kur'an ki? Çünkü Kur'an kıyamete kadar geçerliliğim var diye iddiası olan bir kitap. Ondan dolayı o sahabe içerisinde ve dahi peygamberin ana karakteri üzerinde dünyaya herkesin aradığı misalleri vermek istiyor da ondan dolayı. Usve-i hasene olan, en güzel numune olan peygamberdir aleyhissalatü vesselam. Metodu kimden öğreneceğiz? Peygamberimizden. Metodu kimden öğreneceğiz? Sahabelerden, Efendimiz Aleyhisselam'ın öğrencilerinden.